Mahmudiye Mahallesi Suyolu Caddesi'nde bulunan metruk binada çıkan yangın korkuttu. Yıkılmak üzere olan binada her gün yangın çıkıyor. Mahalle ise yetkililerin bu metruk binayı bir an önce yıkmalarını istiyor. Mahmudiye Mahallesi Suyolu Caddesi üzerinde bulunan bu metruk bina uyuşturucu kullanılan ve alkollü şahısların mekanı oldu. Yıkılmaya yüz tutan metruk bina tehlike saçıyor. Aynı yerde çok sayıda yangın çıktı. Her seferinde ekipler gelip yangına müdahale edip söndürüyor.
Merkez seksen beş yetmiş iki.
Yangın sırasında mahalle ise büyük panik yaşıyor. Mahalle halkı kullanılmayan bu binanın bir an önce yıkılmasını istiyorlar. Vatandaşlar her seferinde korku dolu anları yaşamaktan bıktıklarını belirterek yetkililerin bu konuya el atmasını istiyorlar. Defalarca konuyu belediye yetkililerine iletmelerine rağmen kimsenin sahip çıkmadığını belirten mahalle halkı ne gece ne gündüz rahat bir şekilde evlerinde oturamadıklarını ifade ettiler.